Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Oda isimli bir oyun oynayacağız. Bu oyunun amacı bu düğmeye basarak yani gelen şeyleri yapmak işte. Atıyorum bir tane görev geldi. Mesela lazerden kaç, onu yapmak, öyle bir şey. Tamam, sesimizi açalım. Hatta fullleyelim. Allah. Bu ne lan? Lan küçülüyor. Aa, bebek oldu. Ne oldu lan? Lan! Çocuk öyle ne oluyor? Hayır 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 hayır. Bu oyunu neden kısık sesle oynadığımı daha yeni anladım. O ne oğlum? Şaka mısın sen? Allah! Ben öldüm gene. Bu ne lan? D C mi? D C ne demek be? Ne oluyor lan? Lan! Canım azalıyor. Ne oluyor ya? Bu ne biçim oyun? Keşke bu oyunu seçmeseydim. Aktifleştir. Lan puan geldi. Ya bu herif A F K mı? Gıcıma gitti ha. Bu ne lan? Bunu bilen var mı? Banka mı bu? Ne bu? Bilen varsa lütfen yoruma yazsın. Ama zaten öğreneceğiz. Süre verdi. Bu banka değil. Bu banka değil. Bir şey var. Bunu yap. Böyle yap. Bunu da... Aha yaptım. Vallahi yaptım. Woohoo! Demek ki ben süper kahramanım. Keşke süper kahraman olsaydım. Hayır. Onun içine düşmek istemem de. Bu da bakta kalmış bir bomba var. Niye böyle bir bomba var? Aktifleştir. Ne oluyor lan? Aa! Oha, lazer atıyorlar. Yuh. Bastım valla. Puanla geldi. Puan kasacağım. Özel sunucusu var mı lan acaba? Yoktur bence de. Oğlum ne oluyor? Bir şey çekti lan beni. Ee, o kadar da değil. O kadar da mal değiliz. Parkur oynadık. Küçük.
Oynamamış olabilirim. Bir tane oyun vardı arkadaşlar, bana illa sövdürdü kendine. Adam ne biliyor musun? Şöyle incecik bir direk koymuş, ondan geç diyor karşıya. Güya Robux'lu karakter verecekmiş. Ben de inanmıştım. Gidip yaptım parkuru, bir baktım Robux istiyor. Ben de öyle bir sövdüm ki anasına. Neyse. Oo, bu ne oğlum? Beyler bunun içinde bu lazeri ben biliyorum. Tank lan bu. Tank mı bu? Ne bu? Ne oluyor oğlum? Evet tankmış. Benim ne suçum var? Benim ne suçum vardı lan? Benim ne suçum vardı? Adam orada kaldı lan, pankek. Pankek diyorum, pastırma. Sonic diye bir adam girmiş. Allah benim karakteri çarpması. <laughs> Allah ne oluyor oğlum ya? Bu ne? Bomba. Bence bunu bir şey yapınca bir yere gidiyoruz. Çünkü bu oyun çok manyak. Hadi patlat beni bomba. Ben bu oyunu hiç beğenmedim ya. Ya ben bu oyunu beğenmedim ya. Çıkıyorum ben. Ve diğer ki oyunumuz. Da oyunu demedim. Ayağa kalk ya. Niye böyle bir şey gönderdin? Bir şey yok lan evde. Allah. Ayağa kalk. Ayağa kalk bak tren geliyor. Kim gönderdi bana onu? Fasulye gönderdi bir tane. Amip. Arkadaşlar sanırım ee, ne yapıyorsun lan sen de? Adam gibi duracaksan dur lan. Allah vallahi biri gel. Abla ben vallahi bir şey yapmadım. Kardeşim miydi o ya? Benim suçum yok yani. Beni bırakın ya. He bak şu gönderdi. Şu şu fasulye. Lan bak. Şebeleye bak sen. Lan ayağa kalk. Ben de Real Steel'a mı döndüm ya? Charlie bir şeydi ismi. İsmi diyorum ismi. Allah hep tren geliyor ya. <clears throat> Ben gidiyorum arkadaşlar. Sonum nereye giderse gitsin lan. Ne olacak? Bu, bu ne lan? Ama olmaz ki ya. Bu ne oğlum ya? <clears throat> Ne gönderiyorsun lan sen? Akılsız.
Ya bak Yasin diye biri geldi. Yasin seni döverim. Sen kimsin ya? Seni döverim. Yürüsene lan. Yürümüyor. Tren geçiyor. Ya ben bu oyunu beğenmedim ya. Çıksak desem takipçiler hayırdır. Ne yapacağız ya biz? Şuraya oturamıyoruz mu ya? O bile yok. Oo, sen bittin. Ama trenle ölürsek başka bir yere gidiyorduk ki. Arkadaşlar bunu bu tek ben anlayabilirim. Bu kardeş ne yapıyor biliyor musunuz? Hiçbir şey yapmıyor. Allah. İki kişi double kill. Aa! Bunu vallahi görmedim. Orada ne var lan? Merak ettim bak. Ya ben yukarı çıkacağım ya. Yukarıda ne var? Aa, önceki platform var lan. Hayır, hayır vallahi. İttirmeyin ya abi. İttirmez mi? İttirmeyin kardeşim ya. Bu ne oğlum? Benim saçım beyaz mı? Diyecektim de bu Vans diye bir adam da bak onlardan nefret ettiğimi hiç dedim mi? Steal a Brainrot'ta da gitmiştim ben, bir sürü şeyim vardı. Mitim falan. Biz de değerli zannediyorduk mitikleri. Alıyorduk falan. Yoldan geçenleri zar zor alıyoruz abi de paramız da milyon bile değil. Aa vallahi attım. Lan ne yapıyor? Bir şey yapıyor. Ya bura nere oğlum ya? Roblox'un yerine geldik. Ya arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu noob kardeşim beni anlıyordu. Artık ben sizi sevmiyorum da abla yapmayın be şunu. Yapmayın ya. Canımız da gitti arkadaşlar. Ben. Allah! Ben öldüm gene. Bu ne lan?
D C M. D C ne demek be? Ne oluyor lan? Lan! Canım azalıyor. Ne oluyor ya? Bu ne biçim oyun? Keşke bu oyunu seçmeseydim. Aktifleştir. Lan puan geldi. Ya bu herif A F K mı? Gıcıma gitti ha. Bu ne lan? Bunu bilen var mı? Banka mı bu? Ne bu? Bilen varsa lütfen yoruma yazsın. Ama zaten öğreneceğiz. Süre verdi. Bu banka değil. Bu banka değil. Bir şey var. Bunu yap. Böyle yap. Bunu da... Aha yaptım. Vallahi yaptım. Woohoo! Demek ki ben süper kahramanım. Keşke süper kahraman olsam. Hayır. Onun içine düşmek istemem de. Bu da bakta kalmış bir bomba var. Niye böyle bir bomba var? Aktifleştir. Ne oluyor lan? Aa! Oha, lazer atıyorlar. Yuh. Bastım valla. Puanla geldi. Puan kasacağım. Özel sunucusu var mı lan acaba? Yoktur bence de. Oğlum ne oluyor? Bir şey çekti lan beni. Ee, o kadar da değil. O kadar da mal değiliz. Parkur oynadık. Küçük oynamamış olabilirim. Bir tane oyun vardı arkadaşlar. Bana illa sövdürdü kendine. Adam ne biliyor musun? Şöyle incecik bir direk koymuş. Ondan geç diyor karşıya. Güya Robux'lu karakter verecekmiş. Ben de inanmıştım. Gidip. Yaptım parkuru. Bir baktım Robux istiyor. Ben de öyle bir sövdüm ki anasına. Neyse. Oo, bu ne o? Beyler bunun içinde bu lazeri ben biliyorum. Tank lan bu. Tank mı bu? Ne bu? Ne oluyor oğlum? Evet tankmış. Benim ne suçum var? Benim ne suçum vardı lan? Benim ne suçum vardı? Adam orada kaldı lan. Pankek. Pankek diyorum pastama. Sonic diye bir adam girmiş. Allah benim karakteri çakması. <laughs> Allah ne oluyor oğlum ya? Bu ne? Bomba. Bence bunu bir şey yapınca bir yere gidiyoruz. Çünkü bu oyun çok manyak. Hadi patlat beni bomba. Ben bu oyunu hiç beğenmedim ya. Ya ben bu oyunu beğenmedim ya. Çıkıyorum ben. Ve diğer ki oyunumuz. Da oyunu demedim. Ayağa kalk ya. Niye böyle bir şey gönderdin? Bir şey kırıldı lan evde. Allah. Ayağa kalk. Ayağa kalk bak tren geliyor. Kim gönderdi bana onu? Fasulye gönderdi bir tane. Anub. Arkadaşlar şu adamı anlayan yok. Niye Naruto var arkada? Ne yapıyorsun lan sen de? Adam gibi duracaksan dur lan. Allah vallahi biri gel. Abla ben vallahi bir şey yapmadım. Kardeşim miydi ya? Benim suçum yok yani. Beni bırakın bir ya. He bak şu gönderdi. Şu şu. Fasulye. Lan bak. Şebeleye bak sen. Lan ayağa kalk. Ben de Real Steel'a mı döndüm ya? Charlie bir şeydi ismi. İsmi diyorum ismi. Allah hep tren geliyor ya. <clears throat> Ben gidiyorum arkadaşlar. Sonum nereye giderse gitsin lan. Ne olacak? O. Bu ne lan? Ama olmaz ki ya. Bu ne oğlum ya? <clears throat> Ne gönderiyorsun lan sen? Akılsız. Ya bak Yasin diye biri geldi. Yasin seni döverim. Sen kimsin ya? Seni döverim. Yürüsene lan. Yürümüyor. Tren geçiyor. Ya ben bu oyunu beğenmedim ya. Çıksak desem takipçiler hayırdır. Ne yapacağız ya biz? Şuraya oturamıyoruz mu ya? O bile yok. Oo, sen bittin. Ama trenle ölürsek başka bir yere gidiyorduk ki. Arkadaşlar bunu bu tek ben anlayabilirim. Bu kardeş ne yapıyor biliyor musunuz? Hiçbir şey yapmıyor. Allah. İki kişi double kill. Aa! Bunu vallahi görmedim. Orada ne var lan? Merak ettim bak.
Ya ben yukarı çıkacağım ya. Yukarıda ne var? Aa, önceki platform var lan. Hayır, hayır vallahi. İttirmeyin ya abi. İttirmezsin. İttirmeyin kardeşim ya. Bu ne oğlum? Benim saçım beyaz mı? Diyecektim de bu Vance diye bir adam da bak onlardan nefret ettiğimi hiç dedim mi? Steal a Brainrot'ta da gitmiştim ben, bir sürü şeyim vardı. Mitim falan. Biz de değerli zannediyorduk mitikleri. Alıyorduk falan. Yoldan geçenleri zar zor alıyoruz evet, de paramız da milyon bile değil. Aa vallahi attım. Lan ne yapıyor? Bir şey yapıyor. Ya bura nere oğlum ya? Roblox'un yerine geldik. Ya arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu noob kardeşim beni anlıyordu. Artık ben sizi sevmiyorum da abla yapmayın be şunu. Yapmayın ya. Canımız da gitti arkadaşlar.